Ve çete ilan eden azılılara soruyorum. Bu insanlar mı çete yoksa siz mi çetesiniz?
Mansur Yavaş'tan Cumhuriyet Halk Partisi gençliğinin idollerine ağır hakaret.
Deniz Gezmiş'i, hakim katili Yılmaz Güney'i, terörist Kör Eşber'i ve Yaşar Kemal'i kahraman ilan edip ülkücüleri mafya ve çete ilan eden azılılara soruyorum. Bu insanlar mı çete yoksa siz mi çetesiniz? İkide bir Deniz Gezmiş'i, hakim katili Yılmaz Güney'i, terörist Kör Eşber'i ve Yaşar Kemal'i kahraman ilan edip ülkücüleri mafya ve çete ilan eden azılılara soruyorum. Bu insanlar mı çete yoksa siz mi çetesiniz?
Mansur Yavaş'tan Deniz Gezmiş'e çeteci suçlaması, Yılmaz Güney'e katil yaftası, Eşber Yağmurdereli için kör aşağılaması, Yaşar Kemal'e çeteci suçlaması ve sol görüşlü kişilere azılı yakıştırması.
İkide bir Deniz Gezmiş'i, hakim katili Yılmaz Güney'i, terörist Kör Eşber'i ve Yaşar Kemal'i kahraman ilan edip ülkücüleri mafya ve çete ilan eden azılılara soruyorum. Bu insanlar mı çete yoksa siz mi çetesiniz? Deniz Gezmiş'i, hakim katili Yılmaz Güney'i, terörist Kör Eşber'i ve Yaşar Kemal'i kahraman ilan edip ülkücüleri mafya ve çete ilan eden azılılara soruyorum. Bu insanlar mı çete yoksa siz mi çetesiniz?
Evet Rasim Ozan, bu eleştirilerin muhatabı Cumhuriyet Halk Partisi herhalde yani.
Vallahi Latifçiğim, bak Latifçiğim, şimdi bana eleştirdiniz. Bana kızdınız. Mansur Yavaş'ın adamları çeşitli yerlerden haberler gönderdi bilmem ne. Bir kere ben böyle korkmam. Böyle tehdit mehdit işine girerlerse o Mansur Yavaş çok daha ağırlarını görür. Bir insan, bak ben ne Eşber Yağmurdereli, ne Deniz Gezmiş, ne Yılmaz Güney'in fikirlerine katılmam. Ya zaten solcu değil.
Evet.
Ama bir kere bir, sol bir partiden adaysın, sol düşüncenin idollerine küfrediyorsun. O ayrı bir rezalet.
Yıllar önce ama.
Yıllar önce, yıllar önce kardeşim 2004 yılı.
Evet.
O zaman söylesin, ben pişmanım, Deniz Gezmiş'i kahraman görüyorum, Yılmaz Güney'i kahraman görüyorum desin. Derim ki tamam, fikir değiştirmiş, takdir ederiz, bir şey demem. Ama bir insana sırf gözleri ama olduğu için, kör olduğu için Terörist kör Eşber diyen adama ben 50 defa fırfır derim. Hiçbir daha beni durduramazsınız.
Evet.
Sen fırfır Mansur'sun. Sen insanlara sırf kör olduğu için, adamın elinde mi? Adamın bu Allah ilahi bir özellik. Biz de kör olabilirdik. Sen nasıl bunu söylersin? Bir insanın uzuvlarından ötürü, bir insanın özürlerinden, engellerinden ötürü hakaret etmek dünyanın en alçak hareketidir ya. Çok açık söylüyorum bak, her şeyi söyleyebilirsin. Fikirlerine katılmıyorum dersin, bilmem ne dersin, o dersin, bu dersin. Onlar konuşulur.
Evet.
Yılmaz Güney'e katil diyor, Deniz Gezmiş çeteci diyor, Yaşar Kemal'e çeteci diyor, onları konuşacağız. Bence burada en fazla CHP'lilerin, solcuların, sosyalistlerin konuşması lazım ama bir insana ama kör olduğu için bu şekilde hakaret, sanki hakaret. Ben sana söyleyeyim mi?
Şimdi o hakaret ediyor da sen fırfır deme yine de.
Fırfırlık çok daha neyse beni konuş. Diyorum.
Bak
Kardeşim, Fırıldak Kubi dendi yıllarca. Bu adam Fırfır Mansur lakabını hak etmiştir. Şu anda da bu yayılıyor.
kardeşim o Eşber Yağmurdereli'ye kör diyerek hakaret etmiş.
Diyemez. Kardeşim fırfır edemez ki.
Doğru, hiç tasvip etmiyorum. Hatta Tahir Sarıkaya, arkadaşımız Tahir Sarıkaya Eşber Yağmurdereli ile konuştu, gitti.
Hayır bak. Ben bak.
Türkiye'de 200 bin kör insan var, ama insan var. Bunların hepsine bir hakarettir demiş.
Terbiyesizlik. Hakaret bak o ayrı.
Ha.
Bak mesela bak Eşber
Ama o hakaret etti diye biz de ona hakaret etmeyelim yani.
Yağmurdereli'ye terörist demesi de işte onu konuşacağız. Ama o mesela bir fikirdir. Yani Eşber Yağmurdereli'nin solcu, sosyalist ki zamanında başörtüsüne de sahip çıkmış. Bir anlatacak Hasan abi.
Peki Hasan abi, madem en son sözü değerlendirmeyi sana vereyim ki uzun konuş biraz.
Onu anlarım. Ama kör demesi gerçekten bir alçaklıktır. 200 bin kör vatandaş.